Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz, her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size ne yapıyorum? Ben bugün size biber kavurması yapacağım. Şimdi size malzemeleri sayayım, hemen yapmaya geçelim. Yarım kilo charleston biberi, iki orta boy soğan, üç diş sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki çorba kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da pul biber. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Hemen yapmaya geçelim. Öncelikle sarımsak keselim. Şöyle ince ince keselim. Soğan doğrayalım. Biber keselim. Biberler kestim. Şimdi ocağa geçelim ve pişirelim. Pilavlık tencere ocağa alalım. Ocağı açalım ve ısıtalım. Sıvıya koyabiliriz. Beraber ısınırlar. Sıvıya kızdıktan sonra soğan ekleyelim. Karıştıralım. Tuz koyalım bu aşamada. Soğan iyice kavuralım. Soğan istediğim kıvamı aldı. Şimdi salça koyalım. Salça ile beraber kavuralım. Salça iyice kavuralım. Koku gitsin. Ekşili koku var salçanın, biliyorsunuz, o gitsin. Hiç sevmem ben o kokuyu. Salça kavurdum. Şimdi sarımsak koyalım. Sarımsakla kavuralım. üç dakika daha kavuralım. Sonra da biber koyalım. Sarımsağın kokusu çıktı. Güzelce kavurdum. Şimdi biber ekliyorum. Bu aşamada arkadaşlar kısık ateşte kavuruyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Kendi su içinde kavrulacak. Kapağı kapatalım. En kısık ateşte alalım. Ara ara karıştırmayı unutmayalım.
Pişmeye yakın pul biber koyuyoruz arkadaşlar. Karıştıralım. Seviyorsanız kekik de koyabilirsiniz. Ben kekiği çok seviyorum. O yüzden kekik de koyuyorum. Ama sizin damak tadınıza bağlı. Bir beş dakika daha kavuralım ve hazır. Biber kavurması pişti arkadaşlar. Şimdi servis yapalım. Siz sarımsaklı yoğurtla servis yapabilirsiniz. Ben sade servis yapacağım. Şöyle arkadaşlar. Yanında haşlanmış makarna ile beraber tüketebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Biraz da maydanozla süsleyelim. Tamamdır. Afiyet olsun.